Merhaba sevgili arkadaşlar. Ürün tanıtımı için bugün birlikteyiz. Top taşıma arabasını tanıtacağım. Çok ucuz bir üründü. Bizim sitemizde satılıyor. www.virajx.com. Bizim kendi ürün üretimimiz arkadaşlar. Çok güzel, sağlam top taşıma arabası olarak piyasada müdahillerine göre çok uygun bir ürün. Hadi bakalım neymiş arkadaşlar. Ürünümüze baktığımızda ürün kutuda geliyor. Kutunun içerisinde kılıfıyla geliyor arkadaşlar. Kılıfından çıkartacağız şimdi. Bunu şöyle göstereyim. Kılıfı arkadaşlar gördüğünüz gibi polyester bir kılıfı var. Bu katlanabiliyor zaten. Ergonomik. Bu yüzden göstereyim şöyle hemen aparatı var. Bu aparatta açıyoruz arkadaşlar. Ve ürün tekerleklerinden itibaren konmuş. 4 tekerlekli ürün taşıma arabası. Tekerlekli, rahat kullanım için şöyle gösterebilirim şu tarafa doğru. Evet, şöyle açıyoruz arkadaşlar. Bakalım ürün ne durumda? Şöyle göstereyim. Evet, şöyle kılıfından çıkarttık. Kurulumu basit. Zaten hemen gelmiş arkadaşlar. Sadece açıyoruz. Şuradan hemen bir bağlantı noktası var. Arkadaşlar üzerine hemen katlanıp açılsın diye, kılıfa rahat konulsun diye şöyle bir bağlantı bırakmışlar. Çok basit, dediğim gibi şöyle açıyorsunuz. Hemen otomatik olarak kendisi kuruluyor arkadaşlar. Bu kadar. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Çok güzel. Ergonomik. Yaklaşık olarak 15-20 tane top koyabilirsiniz içine arkadaşlar. Götürdüğünüzde çok rahat bir şekilde istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Bence bu fiyata göre 10 numara bir ürün. Köşelerden bağlantı noktaları var 4 tane. Yine aynı şekilde katlayıp geri içine koyabiliyorsunuz. Bence çok kullanışlı bir ürün arkadaşlar. Yani bu fiyata özellikle 950 TL'ye alabileceğiniz en iyi ürün. Bunun müdahilleri şu anda 2000-2500 arasında, bence güzel bir ürün. Virajx'e çok teşekkür ediyoruz buradan arkadaşlar.
Ellerine sağlık. Tabii kendi
Bakın arkadaşlar tekrardan katlayalım şöyle, kılıfına koyalım. Gördüğünüz gibi kullanması çok rahat. Hiçbir işlem yapmıyorsunuz. Hemen bunu burada bu şekilde bağlıyorsunuz arkadaşlar. Kılıfını da koyuyorsunuz. İşiniz bitti. Bir yere götüreceksiniz. Maça götüreceksiniz. Olabilir. Antrenmanda farklı bir salona gideceksiniz. Kapatıyorsunuz. Hemen şöyle ters bir şekilde koyalım. Ondan sonra istediğiniz bir yere götürüp taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Şurası takıldı. İçine koyarken de basit. Hemen bir bağlama aparatı yapmışlar. Şöyle olay bitiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar top taşıma sepetimizi tekrardan kutusuna yerleştiriyoruz ve bu güzel ürünle inşallah sizlere güzel bir hizmet olacak. Evet, gördüğünüz gibi ürün bu şekilde. Bundan sonra birçok ürünü tanıtacağız. Kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı da unutmayalım.